Bu davanın en büyük askerlerinden biri benim. Kimse bana davayı anlatmasın. Şimdi ben bir soru soruyorum. Diyorum ki tamam eyvallah. Ya inandırın bizi, ikna edin, o kadar zor değil. Bu bizim mesleğimiz değil. Ama bugün ama bir gün bu görevi tamamlayıp şerefimizle, haysiyetimizle bir arkadaşımıza bayrağı devredeceğiz. Gururla. Zaten 10 yıl boyunca da gururla bir görev yapmışız. Soruyorum. Samsun'un en başarılı ilçesi kabul ediyorsunuz. 24 saat durmayan bir belediye olduğunu kabul ediyorsunuz ki vallahi biliyorum. Köyünden kasabasına kadar dokunmadığımız sokak mahalle yok. Samsun'un son 3 yıldır en çok gelişen, en çok göç alan ilçesi. Ve her seçimde burası şehir oldu diyen büyüklerim. Köydü kent oldu diyen büyüklerim. Sebebi nedir dediğimde cevap yok. O zaman ben de sokağa çıkıyorum. Bana sizler sordunuz. Evet, başarılısınız, iyisiniz de. Bütün büyükleriniz de buraya her geldiğinde Tekkeköy'ün nasıl değiştiğini, geliştiğini ve başarılı olduğunu anlatıyor da seni niye aday göstermediler kardeşim dediklerinde ben o sorunun cevabını bulamadım. Bulamadığım için de bugün kendimi size teslim etmeye geldim. Bizler büyüklerimizden gördüğümüzü biliriz. Uysalız ama kurbanlık gibi boynumuzu da kimseye teslim etmeyiz. Bu ilçenin kaderini bu ülkede yaşayanlar bilirler. Herkesin demokratik hakkı vardır. Bizim dediğimiz gibi yeter. Sözde, kararda milletin. O zaman bu kararı millete bırakalım. Sevdiğime, sevdam dediğim ilçeme de sahip çıkmak için bir adım geri atmam, kimse de kusura bakmasın. Bu 20 yıl önce çıktığımız gibi bir hizmet etme yarışıdır. Asla koltuk, asla nefis yarışı değildir. Eğer inanmasam vallahi burada olmam. Daha gidecek çok yolumuz var.
Daha bu ilçeye iki fakülteyle üniversite öğrenci yurtları gelecek. Onları da tamamladıktan sonra bu bayrağı gururla talip olan en layık arkadaşıma vermek benim şeref borcum olsun. Ama onun için bugün bu Tekkeköy'den sözde, kararda,
Gurur duyuyor.
Sözde, kararda sizlerin.